Gözünü yaklaştırman lazım. Gözünü yaklaştır, yaklaştır.
Bak bakayım.
Bak şimdi görebiliyor musun?
Gördün mü?
Türkiye'nin ve Balkanların en büyük interaktif çocuk müzesi olan Edirne Belediyesi Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde teleskopla gece gözlemi etkinliği düzenlendi. Astronomların rehberliğinde gerçekleştirilen etkinlikte çocuklara astronomiye dair temel bilgiler sunuldu ve merak ettikleri sorular yanıtlandı.
İnsanlık var olduğundan beri her zaman gökyüzüne bakmıştır ve bu gökyüzündeki parlak noktaların neler olduğunu merak etmiştir. Yıldızların, ama hepsi yıldız değil. Bazı parlak gördüğümüz noktalar nedir? Gezegen. Başka neler var? Galaksiler değil mi? Kara delikler gibi birçok gök cismi var ve biz bunları merak ettik ve bu merakla astronom bilimi ortaya çıktı.
Astronomiyle tanışan çocuklar aileleriyle birlikte eğitici bir deneyim yaşadı. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın da etkinliğe katılan çocuklarla yakından ilgilendi.
Evet.
Başkan Gencan Akın, çocukların mutluluğuna ortak olmanın kendisi için büyük bir sevinç kaynağı olduğunu ifade etti.
Ben çok keyifli bir gece olacağına inanıyorum. Burada yapacağımız etkinlikler sizlerin buradan beklentileriyle ilgili çok kıymetli önerilerinizle ilgili bir çalışmamız olacak. Sizlerden de bu anlamda destek bekliyoruz. Bu geceyi bizler için hazırlayan mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmemek adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Etkinliğe katılan yüzlerce çocuk astronomların verdiği bilgiler eşliğinde yıldızlar ve gezegenleri yakından inceleme fırsatı buldu.
Gözünü yaklaştırman lazım. Gözünü yaklaştır, yaklaştır.
Gördün mü?
Evet.
Tamam.